Çocuklar, Enes ve Yusuf şimdi çok güzel kurabiyeler yapacaklar.
Evet. Yusuf hepsini elleme.
Petito ayıcıklı ve bonibonlu kurabiyeler.
Evet. Çok güzel.
Önce minik minik toplar yapın. Alın oradan, hamurdan alın. Ceviz büyüklüğünde, ceviz kadar olsun Enes.
Küçük olsun biraz.
E, oy oy oy, iyi öyle, güzel. Evet, onu önce elinde şöyle bir sık birazcık. Heh, şimdi top yap. Evet, Yusuf da yapıyor. Anneciğim biraz daha büyük yap. Seninki küçük oldu. Yusuf küçücük bir top oldu. Anneciğim daha da ekle. Biraz daha ekle. Birazcık daha.
Olmuş mu?
Aa Yusuf, Enes'inki çok güzel oldu. Evet, koyabilirsin. Biraz daha büyük yapabilirsin Enes'ciğim. Birazcık daha. Yusuf seninki çok küçük anneciğim. Daha da hamur al. Anneciğim.
Hmm.
Önce elinde sıkıyor, sonra top top yapıyor.
Evet, çok güzel.
Evet. Heh, şimdi Yusuf da öğrendi. Yusuf da yapıyor. <laughs> Enes çok güzel oluyor teyzeciğim ya.
Evet, çok güzel oluyor.
Sen bu işte ustasın.
Anne güzel yapmıştım.
<laughs> Oldu. Onu koyabilirsin, tamam. Sen onu oldu diyorsan olmuştur anneciğim. Koy. Evet, aferin. <laughs> Yusuf'unki kendi kadar minicik oldu.
İki tane varmış. Yusuf'unkileri bence buraya koyalım.
Evet Yusuf, seninkiler küçük ya, seninkiler buna konsun, tamam mı? Burada iki tane var ya.
Ama bu büyük.
O çok büyük. Büyük olanları da buraya koyalım, tamam mı? Bunun yanına. Koyabilirsin onu, oldu. Evet, oluyor. Çocuklar harika yapıyorsunuz.
Evet. Şöyle.
Hamurdan alıyorlar alıyorlar, toplar yapıyorlar. Sonra ne yapacağız?
Anne bayağı öğrendim ben.
Buradaki çikolatalarımızı, evet anneciğim, çikolatalarımızı üzerine koyacağız. Evet oğlum, onu koyabilirsin o küçüğün yanına. Ay çok tatlı oldular Yusuf'unkiler. Yusuf kendinkileri yiyecek misin?
Anne bak bebeğim.
Bebek mi yapıyorsun?
Evet.
<laughs> O kadar bebek yaparsan yanar anneciğim fırında. Birazcık daha büyütebilirsin.
Tamam. Bir tane daha yaptım.
Evet, evet. Enes'inkiler boy sıralamasına göre küçükten büyüğe doğru gidiyor.
<laughs> Evet. Biraz daha büyük.
<laughs> Enes öyle yapmış. Hepsi farklı boyda. Şimdi bunları güzelce şekil verelim. Sonra da çikolatalarını koyalım.
Evet. Çok güzel olacak.
Evet, kurabiyelerimiz oldu.
Evet.
Şimdi bunların çikolatalarını koyma zamanı.
Hazır. Evet. Üstlerine mi koyacağız?
Bakın Yusuf ne yaptı? Anneciğim sen onu değil bak, sen şu küçükleri koy bak. Sen şu bonibonları al. Yusuf böyle bebek yaptı, görüyor musunuz?
Nasıl yapıyoruz? Üstüne mi koyacağız?
Üstüne bastır teyzeciğim, bastır. Hop, evet bak. Heh, evet, çok fazla bu kadar bastırmana gerek yok.
Aa, böyle. Anne. Ha, tamam.
Biraz daha az bastırabilirsin.
Anne bak şekerpare gibi oldu.
Ay, <laughs> şekerpare gibi mi? Sen şekerpareyi nereden biliyorsun acaba?
Çok seviyor şekerpare.
Evet, bir tane bastır anneciğim. Aferin. Bakın Yusuf bebek yaptı. Bebek kurabiyeler yaptı Yusuf. Enes abisi de büyük kurabiyeler yaptı.
Baba yaptı baba baba.
Abi kurabiyeler. Baba mı? Evet, baba kurabiyeler yaptı. Anneciğim <laughs> seninkiler çok tatlı oluyor. Yusuf bonibonlarla süslüyor. Enes abisi de petito ayıcıklarla süslüyor.
Evet. Çok güzel.
Bunları fırına vereceğiz. Çok güzel pişecekler ve afiyetle yiyeceğiz, değil mi?
Evet. Evet, afiyetle Aa.
Yusuf, Yusuf küçük olanları yiyecek. Çünkü kendi yaptıklarını.
Anne bak bunu büyük yapalım.
Koyabilirsin anneciğim onu ona. Bastır ona. Evet.
Büyüklere bak.
Yusuf'unkiler çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel oluyor. Hepsi çok güzel oluyor ya.
Büyüklere ben bunu koyacağım.
Koy anneciğim. Evet, bastır.
İki tane kaldı.
Heh, Enes abin de onu alsın. Evet. Sonra şu küçükleri. Artık bonibonları Enes'ten de bonibon koyabilirsiniz üzerine. Birkaç tane koyabilirsiniz.
Evet, birkaç tane koyuyorum.
Evet. Ay çok güzel oluyor çocuklar kurabiyeleriniz.
Gözleri var.
Harikasınız siz ya.
Evet, çok güzel oluyor.
Süpersiniz. Bakar mısın, göz gibi yaptın aynı. <laughs> Kırmızı kırmızı gözleri oldu sanki.
Evet, aslında. Evet, çok güzel oldu.
Yusuf da burada bunları süslüyor. Büyük olanlara da bonibon koyuyor. Değil mi anneciğim?
Ama
Sen ne oldun? Yusuf ne oldun sen?
aşçı.
Evet, Yusuf aşçı oldu.
Oo.
Enes senin aşçı kıyafetin yok ya.
Benim aşçı kıyafetim yok. Evet.
Evet. Sana da alalım olur mu?
Anne bak ben de öyle yaptım.
Olur, alalım.
Üç tane koydu Yusuf da. Enes abisi gibi üç tane yaptı. Hadi bakalım bunların hepsini tamamlayalım. Fırına koyalım ve pişsin. Güzel güzel yiyelim.
Evet, burada dört tane oldu.
Kendi yaptığımız kurabiyeleri yersek daha sağlıklı olur çünkü.
Evet, daha lezzetli olur.
Evet, hem de lezzetli olur. Doldurun doldurun üstlerini bonibonlarla doldurun. Aferin size ya. Aferin çocuklar, harika yaptınız ya.
Benimki bitti.
Bitti mi anneciğim?
Benimki de bitti.
Tamam, süper.
Evet.
Hadi fırına. Hadi bakalım fırına gidiyoruz.
Evet.
Kurabiyelerimizi aldık götürüyoruz.
Hadi.
Evet. Anneciğim sen de getirdin mi? Hadi bakalım fırına veriyoruz bunları. Düş dökülüyor Yusuf. <laughs> Tamam oldu oldu tamam. Hadi ben şimdi bunları fırına kurabiyelerimiz pişti.
Evet. Evet, piştiler.
Bak birazcık kırılmış bunun.
Ne olmuş?
Kırılmış.
Kırılmış.
Kırılmış. Olsun, bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz.
Hadi bakalım hangilerinden yemek istiyorsunuz?
Ben
Bir kere
Ben,
yemeyeceğim,
tadına bakın.
ben bunu yiyeceğim.
yemeyeceğim.
Neden? Küçücük bir tane ya anneciğim. Küçücük.
Iy.
Kendi yaptığın bebekleri yesene oğlum. Bir tane bebek ye. Bak Yusuf'un bebekleri çok güzel olmuş ya.
Çok güzel.
Afiyet olsun çocuklar. Ellerinize sağlık. Ben de şimdi tadına bakacağım. Çok lezzetli görünüyorlar. Bayıldım bayıldım.
Evet. Harika.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.